Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkiye'ye daha yeni giriş yapmış olan bir Barbie serisini inceleyeceğiz. Bu Barbie serisinin ismi Barbie Cutie arkadaşlar. Şu şekilde dört tane farklı bebeğe sahip. Her bir Barbie'nin farklı bir hayvan maskotu var. Tavşan, panda, kedi ve köpekçik olmak üzere dört tane farklı serimiz var. Ben de tüm seriyi dün satın aldım arkadaşlar ve sizinle birlikte açmak için sabırsızlanıyorum inanın ki. Normalde bütün Barbie'leri tek bir videoda açmayı düşünüyordum. İçlerinde belki atlamak istediğiniz, izlemek istemediğiniz Barbie'ler olur, sıkılmayın diye kırk dakikalık video yapmak yerine her birine onar dakika ayırarak hepsini tek tek göstermeyi düşünüyorum. İlk serimiz Barbie Tavşan. Yani aslında bu videoda Barbie Tavşan serisini inceleyeceğiz. Zaten bana en çok benzeyen ve en istediğim Barbie bebek buydu. İkinci videomuzda pandayı, üçüncü videomuzda kediyi, dördüncü videomuzda da köpekçiyi inceleyeceğiz. Ama merak etmeyin, bunları sizi çok bekleterek paylaşmayacağım. Bugün içerisinde tam dört tane video paylaşacağım ve her birini izlemiş olacaksınız seriyi tamamlamak için. Şimdi diğer bebeklerimi aşağıya alıyorum ve tavşan kızımın kutu açılışını yapmaya başlıyorum. Evet, şimdi şurada bir bant yeri var. Aşağıdan da açılabiliyor. Yukarıdan da açılabiliyor. Ben aşağıdan açmayı tercih edeceğim. Evet, açıyorum. Hazır mısınız? <gasps> Çok güzel. Dur, parçaları dökülüyor sürekli. Başka bir şey kaldı mı? Hayır. Tamam, kutumuzu güzel bir şekilde açtık. Şöyle kapatayım geri. Arkadaşlar, kutumuzun içinden bu şekilde Barbie bebeğimiz tavşan şeklinde çıktı. Ve içinden Barbie kataloğu çıktı ve bayağı ağır, biliyor musunuz? <laughs> Ve içinden şöyle küçük sürpriz paketler çıktı. Sizce hangisini ilk başta açalım? Sürpriz paketleri mi yoksa Barbie'mizin kendisini mi? Şuradan bir tane saçı çıkmış. Hangisini açsak bilmiyorum. İlk önce sürprizleri mi açsak? Heyecanlı olsun diye. Ya da ilk başta bir kataloğumuza bakalım, tamam mı? Galiba bunun başka serileri de gelecek anladığım kadarıyla. Çünkü seri bir yazdığına göre seri iki de gelir diye düşünüyorum. Şu şekilde arkadaşlar, bizim şimdi açtığımız bebek bu. Ee, bir sonraki videomuzda bunu açacağız. Sonra bunu en sonunda köpekçikliği açacağız. Bu şekilde. Ceketinin ters çevirdiğinde farklı bir yüzü olduğunu vesaire söylüyor. Bu arada bunun kafasındaki maskot, tavşan maskotuna da bastırıyormuşsunuz ve küçük tavşanı içine koyuyormuşsunuz. Neyse, hadi hep birlikte deneyelim. Daha fazla uzatmayalım. Şimdi açmaya başlıyorum. Hazır mısınız? Bakın böyle her tarafı kapalı. bir, iki, üç. Ben böyle hayal etmemiştim. Bir dakika.
Saçları direkt açılır zannetmiştim ama açılmadı. Şöyle yavaş yavaş nazik nazik oynuyorum. Aa, ne kadar yumuşak saçları var. Bu şekilde bu tarafında mavilik, bu tarafında da lilamsı bir renk var arkadaşlar. Şöyle parmaklarımla şimdilik düzelteyim. İçinden tarağının vesaire çıkacağını biliyorum zaten. Saçları benim saçıma göre birazcık daha altın sarısı. Yani dokuz numara falan saç rengi muhtemelen. sekiz numara. Barbie'mizin saçları sekiz numara arkadaşlar. Boyalardan çok iyi anladığım için saç boyalarından bunu hemen çözdüm. Makyajını da makyajını da size göstereyim diyeceğim ama bu ışık neden bu kadar kötü gösteriyor? Güzel. Neyse ben bunu en son bir şov yaptığım zaman gösteririm. Bakın arkadaşlar, bu da ceketi. Tavşanlı ceketi. Şöyle eldivenleri var tavşanlı. İki tarafında. Şöyle tavşanlı ayakları var ve ayakları çok sert, biliyor musunuz? Böyle değişik bir plastikten yapmışlar. Ve koyunca durduğu söyleniyor. Aynen. <laughs> Bunun fotoğrafında da şu şekilde bunu da kucağına almıştı. Kolları, evet kolları eklemli arkadaşlar. Kolları hareket edebiliyor ve ayakta da durabiliyor. En güzel olduğu kısım, bence en güzel özelliği ayakta durması. Mesela tavşan maskotunu kucağında tutabiliyor, elinde tutabiliyor. Evet, yavaş yavaş bence çıkaralım arkadaşlar. Tavşan kafası. Eldivenlerini çıkaralım öncelikle. Hafif yumuşak, değişik bir plastik. Şunu da çıkaralım. Elleri de oynuyor mu? Hayır, elleri oynamıyor. Kolları dirsek kısmından hareket edebiliyor. Şimdi bunun arkasından ceketini değiştirelim. Ya çok güzel. Arkadaşlar baksanıza. O kadar yumuşak ki içi de dışı da aynı yumuşaklıkta. Barbie'mizi bir buraya koyalım. Bakın arkadaşlar, normalde bu şekilde ceketiydi ya. Şöyle içini döndürebiliyorsunuz. Parmağınızı ittiriyorsunuz böyle uca kadar. Ve o da ters çevriliyor bu şekilde. Ya çok beğendim ya. Çok havalı değil mi? Bu arada altındaki eşofman da güzel. Yani eşofman gibi de durabiliyor. Spor gibi de durabiliyor. Baksanıza. Ben bunu bu şekilde de giydirebilirim bence. Bakın. Üzerinde de bu şekilde kıyafeti var. Alt kıyafetine bakalım. Bu arada alt kıyafeti değişmiyor diye biliyorum. Bakın. Burası ters dönebilir diye düşünmüştüm ama değişmiyormuş gerçekten. Aynı şekilde duruyor. Altında da yüksek bel mayosu var bu şekilde. Bunu tekrar giydirelim.
Böyle, ay inanmıyorum. Çok harika. Sanırım en güzel Barbie bebeğim bu oldu. Bu ve Barbie Extra en güzelleri bence. Şimdi bu ceketini de giydirelim. Ya ne kadar tatlı bir şey bu ya. Bakalım tavşan kızımız nasıl olacak. Bir şey diyeceğim, bu bana aşırı benzemiyor mu arkadaşlar? <laughs> Kendimim diye söylemiyorum ama cidden bana benziyor. Tarz olarak da bana çok benziyor. Ayakları da bu şekilde. Bence ayakları kalsın arkadaşlar. Çünkü dik durmasını sağlıyor. Hatta birazcık şunu şöyle belini indirelim. Şöyle havalı tarz dursun. Ceketin arka kısımlarını arkaya attım, gördünüz mü? Sıkıştırdım koltuğunun altına. Heh. Böyle. Aynen, çok tarz oldu. Bayıldım ya. Çok iyi. Bu da maskotunu da yanına koyalım. Şimdi sırada ne var? Sürprizlerini açmamıştık. Sürprizlerine de bakalım. Bunun içinde ne var? Bunun içinde tavşanı var sanırım. Aa, harika. Çok güzel. Şimdi bunlar için e, buzlu su hazırlayacağım ve buzlu suyla tavşanın gözlerini ve Barbie'mizin suratını yıkayacağım. Bakalım suratında nasıl şekiller çıkacak, nasıl bir makyajı olacak. Bu arada bunun içinde kitapçığında şöyle yazıyordu. Şuradan bastırın ve tavşanı buraya oturtturun. Aa, gerçekten oturdu. Değil mi? Aynen. Aa, çok güzel. <laughs> Şimdi buna bakalım. Bunun içinde ayakkabı var galiba. Ve bir şey daha var sanki. Bakalım. Ayakkabı ve taç var. Wow. Arkadaşlar bende bu tacın aynısından var bu arada. Hemen bence Barbie'mize giydirelim bunu. Evet. Ya harika oldu ya. Çok güzel bir bebek bu. Aşırı iyi. Bakın bunlar da botları. Herhalde üzerindeki kıyafetler mavi renklerde olduğu için şöyle uyumlu olsunlar diye mavi bot göndermişler. Bu şekilde. Ama ben botlarını giydirmeyeceğim çünkü ayağındaki daha sağlam bir şey ve sabit tutuyor onu. Bir tane daha açalım. Bu da muhtemelen tarağı. Burada tarağı var. Aynen. Birazdan buzlu suyumuzu da zaten şu kısmını kullanarak çıkartacağız. Ve saçlarını tarayabiliriz bence şu an. Çıktığında çok tuhaf bir yapısı vardı saçının. Yumuşaktı ama biraz böyle yağlı gibiydi. Onun için ama kolay taranmasını sağlıyor. Bir de böyle bir şey var.
Bu arada benim Barbie'ler için küçük düzleştiricim var, biliyor musunuz? Seyahat düzleştiricisi normalde ama ben bunu Barbie'ler için kullanabilirim. Saçları gerçekten çok gür. Zaten özel Barbie'lerin hepsine böyle özel ekstra uğraşıyorlar. Gür olması için vesaire. Biraz oynayalım saçlarına ve aynen. Elini de cebine soksaydın var ya, o kadar tarz olurdun ki şu an. Devam ediyoruz ve son paketimiz. Burada da eteği var, gri renkli. <laughs> Biliyorum çünkü arkadaşlar beni o kadar çok etiketlediniz ki. Bu Barbie Cutie serisi çıktığından beri sürekli beni yabancıların böyle Barbie açma videolarına falan etiketliyorsunuz TikTok'ta. Sürekli hepsini görüyorum, hepsini izliyorum. Emin olun ki. Zaten hemen bu tarz şeyleri görünce yorumlarda yazıyorsunuz. Aklıma uzun makarna geldi. Aman uzun makarna görmesin. Uzun makarna şimdi bunu almaya çalışacak falan filan yazıyorsunuz. Daha Türkiye'ye gelmemişti. Türkiye'ye daha dün gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde de parıltılı bir eteği var. Ama ben eteğini değil, bunu daha şık buldum. Bunu bu şekilde bırakacağım yani. Ayakkabıları ve kıyafetini şöyle yanına bırakıyorum. Şimdi hemen bir tane buzlu su hazırlayalım kaseye. Ve kasede yüzündekileri silelim, bakalım nasılmış. Arkadaşlar ben soğuk içecekler tüketmediğim için evimde buz vesaire yok. Yani dolaba koymadığım için yok. Ben de o yüzden şöyle bir tane soğuk su hazırladım. Umarım işe yarar, bilmiyorum şu anda. Deniyoruz. Yaklaştırayım. Hayır, olmadı. Maalesef olmadı arkadaşlar çünkü buzlu değil bu. Buzlu su olmadığı için çalışmadı. Bari tavşanda deneyelim. Tavşanda da mı olmayacak gerçekten? Aa, tavşan da gerçekten gözlerini açmadı. Aa, çok üzüldüm. Neyse arkadaşlar, canımız sağ olsun. İlk Barbie'mizin açılışını yaptık sizinle birlikte. Barbie Cutie serimizin Bunny karakterinden böyle bir bebek çıktı arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bu Barbie'ye puanım on üzerinden on. Tam puan veriyorum. Çünkü gerçekten hem bana benzediği için hem de harika bir tarzı olduğu için hem eklem özelliği olduğu için hem tavşan olduğu için yani on üzerinden on her şeyini çok beğendim. Şimdi sıradaki videomuzda panda arkadaşlar. Bir sonraki videoya geçmek için oynatma listelerine göz atabilirsiniz. Bulamazsanız uzun makarna Barbie Cutie iki yazarsanız pandalı olanı izleyebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.